Herkese merhabalar. Sizlere bugün Medela'nın hastane tipi pompasını tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sezaryen doğum yapanlar ilk başlarda süt sıkıntısı yaşayabiliyorlar. Ya da elektrikli pompa aldığımızda, diğer markaların normal pompalarını aldığımızda sütü mutlaka sağıyoruz ama çekim gücünün çok fazla, ne kadar iyi bir pompa da olsa çekim gücünün çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Bu sebeple özellikle doğum itibariyle ilk bir haftalık ya da bir aylık kiralamalar yaptığınızda daha fazla sütünüzün geldiğini düşünüyorum. Ben de bu şekilde ilerledim. Bu Medela'nın pompası kiraladığımız bir pompa. Ee, ve biz nasıl kullandık, ee, nasıl bir süreç ilerledik onları anlatacağım size. Şimdi ilk aldığınızda pompanın, e, hastane pompayı komple böyle kiralamış oluyorsunuz. Ama ayrıca kendiniz için almanız gereken şu malzemeler var. Bu hortumumuz, e, bu sütü sağdığımız kap, bu da sütü çıkarmak için kullandığımız mekanizma. Şimdi ben size şu şekilde anlatacağım. Bunu takıyoruz ilk başta. Ee, şu hortumu takıyoruz. Bunu şunun ucuna takıyoruz. Şu aparatın ucuna. Şu şekilde. Ayrıca bunu da bu şekilde buraya sabitliyoruz. Maksimum yüz elli cc olarak pompadan çıkan süt miktarı oluyor. Şu elimde gördüğünüz aparat da ikili pompa kullanmak isteyenler için üretilmiş ama biz bunu kullanmıyoruz şu anda. Pompamızın tamamı bu. Elektriğe taktıktan sonra şurada bir güç düğmesinden ışık aldığınızı gördüğünüzde pompayı başlatabiliyorsunuz. Ben size şu bölgeyi göstermek istiyorum. Minimum ve maksimum düzenek var. Biz minimumla başlayalım ilk başta. Çünkü maksimum gerçekten çok fazla çekim gücü olan bir durum. Şöyle değiştirebiliyorsunuz. Minimum ve minimumun en fazla iki üstüne kadar çok ideal bir çekim gücü sağlanıyor. Eğer daha fazlasını kullanırsanız gerçekten ağrı, acı ve aynı zamanda çekimin aslında çok görünüyor ama daha zor olduğunu görebiliyoruz. Pompamızın güç kısmını göstereceğim size, gücünün ne kadar olduğunu. Şimdi başlatıyorum. Minimuma getirelim. Sesi duyuyorsunuz. Güç arttıkça ses azalıyor. Maksimum bu. Yani gerçekten ses durumundan da normal elektronik pompa kullanıyorsanız aradaki farkı mutlaka göreceksiniz. Çalışma şekli bu. Çok basit. Yükseltebilirsiniz. Yavaş yavaş da düşürerek en minimum düzeyde kullanarak bitirebilirsiniz. Şöyle kapattığımızda zaten otomatik olarak kapanıyor.
E, mutlaka özellikle dediğim gibi sezaryen doğumlarda bunu tercih etmenizi öneriyorum. Sağımı daha fazla güçlü bir şekilde yapacaksınız ve bebeğin ilerleyen süreçte de süt azalımı olmaması, daha fazla hani süt pompalayabilme imkanınız olacak. Bunun dışında anlatabileceğim bir şey yok tabii ki de ürünle ilgili. Basit bir ürün ama çok etkili bir ürün. İzlediğiniz için teşekkürler.